Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem iftar hem de sahur için çok güzel bir pide tarifiyle geldim. Çok doyurucu, güzel ve lezzetli olan bu pide tarifini mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Ve sizleri daha fazla bekletmeden hemen bu güzel pide tarifine geçelim. Ve hamurumuz için 2 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 yumurta beyazı, 1 yemek kaşığı toz maya ve 1 yemek kaşığı şeker. Maya ve şekerin eriyip aktifleşmesi için üzerini bir 5 dakika kadar kapatıp bekletelim. Erimiş olan mayamızın üzerine 7 su bardağı un ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave ederek karıştıralım ve toparlanana kadar güzelce yoğuralım. Unun kalitesine göre eksik veya fazla un kullanabilirsiniz. Bunu da sizlere dipnot olarak belirtmek istedim. Ben 7 su bardağı un kullansam da sizler 6,5 su bardağı da un kullanmış olabilirsiniz. Unun kalınlığına göre gerçekten değişebiliyor arkadaşlar. Önemli olan hamurun güzelce yoğurup toparlanmasıdır. Ve bundan sonrasında hamurumuzu elimizde güzelce yoğurup toparlayalım. Ve hamurumuz toparlandı. Yumuşaklığı ve kıvamı bu şekilde olmalı. Üzerini kapatıp 40-50 dakika kadar mayalanması için bekleyelim. Hamurum mayalanırken ben üzerinin malzemelerini bu şekilde hazırladım. Rendelemiş olduğum kaşar, sucuk ve evde bulunan peynirlerden hazırladım arkadaşlar. Ve bu arada hamurumuzun mayası çok güzel geldi. Havasını alıp toparlayalım ve tezgahımıza alalım. Hamurumuzu toparladıktan sonra 2 adet parçaya bölüp bezeler halinde yuvarlayalım. Ve hazırlamış olduğumuz hamurdan 2 adet pide elde ediyoruz arkadaşlar. Sizler bu hazırlamış olduğumuz ölçünün yarısı ile bir adet pide de elde edebilirsiniz. Ama ben bu şekilde yapıp diğerini derin dondurucuya koyuyorum. Ve daha sonraki günlerde çıkartıp ısıtıp tüketiyoruz. Sizler de bu şekilde yapıp tüketebilirsiniz. Bezelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize esmer unumuzdan bu şekilde serpelim. Bu un pidelere gerçekten çok güzel lezzet veriyor arkadaşlar. İmkanı olan fırıncılardan alıp bu şekilde yapabilir. Diğer ikinci tepsimi de aynı bu şekilde unluyorum. Aynı anda 2 adet pideyi yapmış oluyoruz arkadaşlar.
Bezelerimizin üzerini 10 dakika kadar poşetle kapatalım. Ve 10 dakika sonrasında gördüğünüz gibi hamurlarımız çok güzel mayalandı. Ve üzeri için bir adet yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı süt ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave etmiştim. Bunu karıştırıp bu şekilde hamurumuzun üzerine dökelim. Ve elimizle tepsinin büyüklüğünce açalım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kolaylıkla açılıp büyüyen bir hamur. Sizler de çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Hamurumuzu yeteri miktarda büyüttükten sonra daha eşit ve güzel bir şekilde pişmesi için mutlaka bu şekilde pidemizi tırnaklayalım. Bu yöntemle pidemiz daha da güzel pişmiş olacaktır. Mutlaka bu işlemi yapınız. Pidemizi hazırladıktan sonra üzerine kaşar peynirimizden serpelim. Ve beni buraya kadar izleyip halen kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Ve bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğenmiş olduğunuz tariflerime beğeni ve yorum yaparsanız çok ama çok sevinirim. Sizlerin desteği ve beğenileri benim için önemli ve değerli arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi esirgemeyiniz. Ve beğenmiş olduğunuz tariflerimi sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla ve sosyal medyalarınızda paylaşırsanız memnun olurum. Sizlerin sayesinde daha da güzel yerlere geleceğime inanıyorum. Destek veren vermeyen herkese şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Ve kaşar peynirimizin üzerinden ara ara bu şekilde sucuklarımızı yerleştirelim. Ve sucuklarımızı da yerleştirdikten sonra diğer kalan aralarına bu şekilde beyaz peynir ve lor karışımından serpelim. Benim bu peynir harcında arkadaşlar lor peyniri, süzme peynir ve köy peynirim vardı. Onları karıştırıp bu şekilde aralarına serptim. Çok da güzel oldu, çok lezzetli oldu. Sizler de evinizdeki peynirleri, lor peynirlerini bu şekilde yapıp değerlendirebilirsiniz. Az malzemeli ve çok lezzetli gerçekten. Ve en son üzerine lezzet ve görüntü vermesi için susam ve çörek otundan serpelim.
Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pidelerimizi pişirelim. Evet, pidelerimiz çok güzel pişiyor arkadaşlar. Çok lezzetli. Efsane bir pide. Her gün olsa yenir. İnanın o kadar güzel. Ve 30 dakika sonrasında pidelerimiz çok güzel pişti. Sizler fırınınızın ayarına göre kontrollü olarak pişiriniz. Ve sizlere içinin yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Yumuşacık, altı ve üstü çok güzel kızardı. Lezzeti de gerçekten çok güzel. Yapıp görüşlerinizi benimle burada paylaşmayı unutmayınız. Ve beni buraya kadar izleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiniz ise beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Ve sizlerle Ramazan'a yakışır çok güzel bir pide tarifi hazırladık. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Ve bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.